Ama doğru frenlemeyi yapabilseydi arkadaşımız
İşte ama yarış teknikleri her zaman yolda güzel çalışmıyor.
kötü sonuçları da oluyor. Çok şükür şu an iyi.
En önemli yapılması gereken şeylerden bir tanesi.
Eğer ki bir interkomla telefonuna bağlamış olsaydı sesi takip edebilirdi.
Özellikle bu içinde bulunduğu durumda sürücünün şehir içerisinde.
Kayıt. Ülkemizdeki motosiklet kazalarını azaltmak için çıktığımız bu yolda Devrim hocamızla beraber kazaları incelemeye devam ediyoruz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim İpekciğim.
Nasıl da kendine güvenerek gidiyordu.
Değil mi?
Ama umduğu gibi olmadı tabii ki.
Ne güzel bir yol, ne güzel bir motosiklet.
Kesinlikle benim de sevdiğim tarzlardan bir tanesi. Şu ara zaten merak salmış durumdayım. Bir tane motor da aldım.
Salih'ten dolayı sen de değil mi?
Evet.
<laughs> Peki. Ben de şu an buna yakın bir motosiklet kullanıyorum zaten biliyorsun.
Biliyorum.
Süpermoto. Benimki süpermoto touring tarzında bir şey ve çok eğlenceli, inanılmaz keyifli. Sen de keyfini almaya başladın değil mi bu işin?
Yani şöyle inanılmaz sardım. Şu an aldığım motosiklete diyorum ki yeni kasasını alayım falan modundayım. Bayağı da severek kullanıyorum.
Evet, yollarda görmek isteriz İpek Hanım sizi.
Göreceksiniz hocam.
Yetişmeye çalışalım. <laughs>
Yok, <laughs> estağfurullah. Ne yapsaydı bu kaza olmazdı hocam?
Evet, şimdi önce nasıl bir profil var? Sen zaten hemen tespit ettin. Bir süpermoto sürücüsü, süpermoto sürücüleri genelde tehlikeden hoşlanan, hep bir challenge deneyen, motosiklet sürüş sisteminden biraz uzak arkadaşlar. Ve yine ben böyle bir sürüş görüyorum. Normalde biz viraja nasıl yaklaşırız? Öncelikle bilgi alırız, limit noktasını iyi kontrol ederiz değil mi? Hızımızı ayarlarız, vitesimizi ayarlarız ve virajın içerisinde sadece gazla baş başa kalmayı isteriz. Limit noktasına göre gazımızı açarız, kapatırız ve viraj çizgisinde kalmaya özen gösteririz diye özetleyebiliriz. Peki böyle bir sürüş mü var? Bakıyorum her virajdan önce bir trail braking, yani hem ön freni kullanıp amortisörün açılıp kapanmasını birazcık kendi kontrolünde bırakan bir arkadaşım, belli ki pist çalışmaları yapmış, yarış teknikleri bilen bir arkadaşım. İşte ama yarış teknikleri her zaman yolda güzel çalışmıyor. Bunu sıkça konuşuyoruz ve yapılan en büyük hata.
Limit noktası hızla daraldı. Hızını azaltması lazım. Hala bir şey denediği için debriyaj yeni çekildi. Fren geldi. Arka fren çok yoğun geldi. Ön fren az. Doğru bir teknik değil ve arkadan ciddi bir kayma. Tutuş tamamen gitti.
Gitmiş bulundu.
Evet. Şimdi nasıl? Daha öncesini hiç saymıyorum. Zaten süpermoto sürücüleri böyle sürücüler. Motosiklet sürüş sistemini çok fazla kullanmıyorlar. Yarış sistemlerini daha fazla değerlendirmek istiyorlar. Ama yapılan en büyük hata burada fren kullanımının hatalı olması. Biz diyoruz ki eğer böyle bir fren yapmanız gerekiyorsa viraja yaklaşıyorsunuz ve çok hızlısınız, artık gazı bırakmak sizin için yeterli değil. Muhakkak yavaşlamalısınız ve yavaşlamak için freni tercih ettiniz. Ön frendeki baskı arttıkça arka frendeki baskıyı azaltmalısınız. Bunun bir sebebi ağırlık transferini tamamen öne verdiğiniz için arka lastikteki tutuş artık çok azalıyor, değil mi?
Tabii.
Tutuşun büyük bir kısmı ön lastikte oluyor. Ve arka fren devam ediyorsa, lütfen sen de ekrana bak neler oluyor.
Evet.
Arkada kayma, dolayısıyla tutuş kaybı.
Öne doğru yığılıyor zaten motosiklet.
Evet.
Sonrasında da kayma gerçekleşiyor.
Kayma gerçekleşiyor.
Ama doğru frenlemeyi yapabilseydi arkadaşımız bu kaza gerçekleşmeyecekti.
Böyle bir şey başına gelmeyecekti. Gelmeyecekti. Yani şu kaza başına gelmeyecekti ama iki viraj sonra başına ne gelecekti bir şey söyleyemeyiz. Çünkü motosiklet sürüş sisteminden tamamen uzak bir sürüş tarzı bu.
Evet.
Çok geçmiş olsun diyorum.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz biz de hocam.
Ben teşekkür ediyorum İpekçim, sağ olasın.
Arkadaşımız bir de ekipmanını tamamlamış olsaydı en azından bu kazada daha az hasarla ayrılmış olacaktı. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kazayı incelemek için Sadun hocamızla beraberiz. Kaza inceleyelim mi hocam?
İnceleyelim İpekciğim.
Yok artık, iyi durdu.
Yazık oldu. Gerek var mıydı?
Hiç gerek yoktu. Yakın zamanda buna benzer bir kazayı Instagram'da keşfetime düştü. Bir hanım arkadaşımız normal yolda gidiyor. Yaya geçidinden geçiyor bir motosikletçi. Neyse. Duvar oluyor önüne ve duramayıp kaza yapıyor. Ve kötü sonuçları da oluyor. Çok şükür şu an iyi. Öyle bir kaza da yaşanabilirdi. Yani arkadakinin hızı da ne kadar önemli bu anlamda.
Doğru. Aynen öyle, doğru. Öncelikle çok geçmiş olsun diyoruz. Şimdi isterseniz bir videoyu tekrardan bir izleyelim.
Geçmiş olsun.
Ondan sonra neden kaynaklandı, neye dikkat etseydi bununla karşılaşmazdı onu konuşalım. Güzel sinyalini veriyor. Kavşağa doğru giriyor. Bu arada biraz da aceleci, aslında kavşakta gelenler de var.
Evet. Şimdi burada durduralım. Bak tam şuradaki alanı görüyor muyuz?
Evet.
Şuralar çok net belli olmuyor ama zeminde artık kum, mıcır, bir şeyler var, bir pislik var.
Kirli bir yüzey var.
Biz hep kullanırken ne diyoruz? En önemli yapılması gereken şeylerden bir tanesi işte dikey gözlem, yatay gözlemle beraber yüzey taraması yapmamız lazım.
Kesinlikle.
Ve yüzey taramasında her zaman neyi söyleriz? Yüzeyde, zeminde eğer buna benzer renk değişiklikleri varsa, bu kum olabilir, küçük taş parçaları olabilir, yağ olabilir, mazot olabilir, olabilir de olabilir. Buralarda motorumuz kayabilir. Bu güzel arkadaşımız buraya gelirken hem bir miktar motorunu fazla yatırıyor, biraz da hızlı giriyor kavşağa. Aslında bir sürü arabalar var. Biraz daha dikkatli, temkinli gelmesi iyi olurdu. Ama asıl sebep yüzey taraması yapmadığı için bak oraya geldiğinde bir anda arka taraf bırakıyor ve arkadaşımız hani hiç korumasız değil ama tam olması gerekenleri de yok. Allah'tan bir şey olmuyor. İşte dirsek korumalar var, pantolonun üzerinden diz korumalar var. Keşke güzel montu falan da olsaydı. Allah'tan kendisine bir şey olmuyor zannedersem. Umarım motoruna da olmamıştır. Ne olur şu yüzeylere dikkat edelim. Bu yabancı bir ülke, neresi olduğunu tam bilmiyorum ama bizim ülkemizde de çok fazla yerde zemin üzerinde yağ, mazot, kum, mıcır, boya, bir sürü kaydırmaya sebep olan etkenler var. Lütfen bunlara dikkat edelim. Oralardan dik geçmemiz lazım. Ya da onun biraz sağından ya da biraz solundan tutuşun olduğu yeri tercih edersek böyle bir durumla karşılaşmayız.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam. Hele ki şu aralar her yerde inşaatlar devam ederken çok kıymetli bir bilgi oldu bu bizler için.
Rica ederim. Maalesef. Aynen.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yepyeni bir kaza videosu ile karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Ekrana bakıyor galiba.
Bütün dikkati dağıldı.
Evet. Gördüğün gibi. Sonuçta çok ağır. Evet.
Çok geçmiş olsun arkadaşımıza.
Hemen şimdi bu çok karşımıza çıkan bir durum. Yani artık cep telefonları ve onların üzerindeki navigasyon uygulamaları bizim hayatımıza girdi. Çok fazlaca kullanıyoruz. Hatta bildiğimiz yollarda bile işte trafik bilgisi alabilmek için yine de açıyoruz, kullanıyoruz. Motosiklette de bu bizim bakışımızın düşmesine, yani sürüşten, gideceğimiz yerden, ileriden kopmamıza sebep oluyor. Ve bir anlık bile olsa özellikle bu içinde bulunduğu durumda sürücünün şehir içerisinde, yani Hemen bir kavşağa denk geliyor. İşte park etmiş arabaların yanından gidiyor. Dar sokaklardan gidiyor. Trafik içinde ilerliyor. Dur kalk olabilir. Her an bir şey çıkabilir. Doğal olarak şehir içi trafikte daha temkinli, daha hızını kontrollü ve sürüşten kopmadan ilerlemesi lazım ama fark ettik zaten video oynarken sürekli ekrana baktıkça hani önünü göremiyor. Sağdan soldan geleni göremiyor ya da görüyor ama geç görüyor hani o sırada. Ve neredeyse bile bile çarpıştılar gibi oldu. Bence bir anlık göremediğinden. Bak şu an ekrana bakıyor mesela. Şuraları yok. Yine ekrana bakıyor. Köşeyi kaçırmamak adına. Aslında biz motor sürücüleri ileri bakması <laughs> gerekiyor ama ekrana bakıyoruz. O sırada da o ileride araba çıkıyor.
Eğer ki bir interkomla telefonuna bağlamış olsaydı sesi takip edebilirdi.
Olabilirdi, evet.
İşte ilk sağdan dönün ya da ilk soldan dönün uyarısını aldığı zaman dönebilecekti. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sonbaharın gelip yoğun sağanak yağışların başladığı bu günlerde derin su geçişlerinde nasıl davranış göstermemiz gerektiğiyle ilgili konuşuyor olacağız. Öncelikle alternatif bir yolunuz varsa lütfen derin sulardan geçmeyi düşünmeyin. Alternatif yolunuz yoksa sudan geçmek zorundaysanız yapmanız gereken ilk şey motosikletinizi güvenli bir yere park edip gözle bir keşif yapmak olmalıdır. Özellikle sel ve baskınların olduğu yerlerde logar kapaklarının çıkacağını muhakkak düşünmelisiniz. Sudan geçen araçlar varsa lütfen lastik izlerini kontrol edin ve sizin için derinliği en az olan yeri tercih etmeye özen gösterin. Geçeceğiniz yerin motosikletinizin elektrik tesisatına zarar vermeyeceğinden emin olmalısınız. Suya girdiğiniz andan itibaren yavaş sürüş tekniği kullanmalısınız. Yavaş sürüş tekniğini hızlıca hatırlamamız gerekirse vitesimiz 1'de, debriyajımız kavrama noktasında stop etmeyecek kadar bir gazla motosikletimiz mümkün olduğunca dik bir şekilde ilerlemektir diye hatırlayalım. Buradaki tek fark stop etmeyecek kadar bir gaz değil, mümkün olduğunca fazla gaz vererek motorunuzu devirli bir şekilde geçirmeniz gerekiyor. Sebebi egzozunuzdan manifoltunuza kadar uzanacak suyu engellemek olacaktır. Yavaş geçme, suyun içerisinden yavaş geçmeli ve dalga yaratmamalısınız. Su birikintisinden çıktığınız andan itibaren lütfen hemen hızlanmayı düşünmeyin. Yavaş sürüşe bir müddet daha devam edin. Ön ve arka frenlerinizin iyice tuttuğundan emin olduktan sonra tekrar hızlanabilirsiniz. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum.